Evet arkadaşlar, 6. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 1. ünitesi Peygamber ve İlahi Kitap İnancı konusuyla birlikteyiz. Sevgili arkadaşlar, neler öğreneceğiz? Bunlara bir inceleyelim arkadaşlar. Allah'ın elçileri peygamberler, peygamberlerin özellikleri ve görevleri, peygamberler insanlar için en güzel örnektir. Vahiy ve vahyin gönderiliş amacı, ilahi kitaplar, bir peygamber tanıyorum Hazreti Adem Aleyhisselam, bir dua tanıyorum, kunut duaları ve anlamları. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim, iki video halinde birinci üniteyi tamamlayacağız. Bu ilk video arkadaşlar. Öğrencilerin sınavdan haberim yoktu dememeleri için öğretmenin sınavdan önce ne yapması gerekir? Düşünelim arkadaşlar. Evet. Allah'ın elçileri peygamberler. Şimdi nübüvvet kelimesini inceleyelim arkadaşlar. Nübüvvet kelime olarak haber verme anlamındadır. Terim olarak peygamberlik, nebilik, elçilik, risalet anlamlarına gelir. Allah'ın gönderdiği vahiyleri, emir ve yasakları alıp insanlara dinin gerçeklerini duyurma, söz, tutum ve davranışlarıyla açıklama makamı olan peygamberlik arkadaşlar vazifesidir. Peygamberin vazifesi arkadaşlar. Demek ki nübüvvet kelime olarak haber verme anlamındadır. Terim olarak ise peygamberlik, nebilik, elçilik, risalet anlamlarına geliyor. Sevgili gençler, peki risalet ne demek? Risalet kelime olarak gönderilen elçi demektir. Terim olarak yine aynı şekilde peygamberlik, nebilik, elçilik anlamına geliyor. Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara bildirmekle görevli olan peygamberlerin Allah Celle Celaluhu ile insanlar arasındaki elçilik vazifesidir. Evet, peygamberlerin ilettiği mesajlar Allah'ın emirleri, yasakları ve öğütlerinden oluşur. Allah'ın peygamberler aracılığıyla gönderdiği mesajlar insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlar. Yüce Allah tarih boyunca birçok peygamber göndererek kullarını uyarmış ve onların hayatlarına yön vermiştir. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim.
Kur'an-ı Kerim'de insanları doğru yola çağırmak için her millete peygamber gönderildiği bildirilmiştir. Fatır Suresi 24. ayette Allah buyuruyor ki, biz seni müjdeleyici ve uyarıcı olarak hak ile gönderdik. Her ümmet için mutlaka bir uyarıcı bulunmuştur. Biliyor musunuz? Yüce Allah göndermiş olduğu peygamberlerden 25 tanesinin ismini Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberler Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti Lut, Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Şuayb, Hazreti Harun, Hazreti Musa, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Eyüp, Hazreti Zülkif, Hazreti Yunus, Hazreti İlyas, Hazreti Elyasa, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya ve Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Arkadaşlar tabloda görmüş olduğunuz ve sizin de bildiğiniz arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberler 25 tane bu şekilde arkadaşlar. Evet, videoda benim resmimden dolayı kapanan kısım Hazreti İsa. Arkadaşlar videoyu durdurup bu 25 peygamberi defterinize yazabilirsiniz. Öğrenmek için not alabilirsiniz. Sevgili gençler, şimdi baktığımız zaman biliyor musunuz yine Şanlıurfa ilimize Hz. İbrahim Aleyhisselam ve Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın orada yaşadığına inanıldığı için Peygamberler şehri denildiğini biliyor musunuz Şanlıurfa'nın? Hangi iki peygamber? Hz. İbrahim Aleyhisselam ve Hz. Eyüp Aleyhisselam. Evet. Nasıl birinin getirdiği habere inanırsınız? Arkadaşlar size biri bir haber getiriyor. Nasıl birinin getirdiği haberlere inanırsınız? Bir düşünün. Peygamberlerin özellikleri ve görevleri arkadaşlar. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim, peygamberler Allah'ın insanlar için seçtiği kulları ve elçileridir. Allah tarafından peygamberlerin insanlar tarafından örnek alınması istenilir. Yani Allah peygamberlerin insanlar tarafından örnek alınmasını ister.
Peygamberlerin diğer insanlara göre mutlaka sahip olması gerektiği özellikleri vardır. Bu özelliklerden bazıları şunlardır. Arkadaşlar, sıdık, emanet, fetanet, ismet, tebliğ. Sevgili gençler, bunlar bursluluk sınavında da çıktığı için bu kavramları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu kavramları inceleyelim. Hani sıdık dedik ya, sıdık doğru olmak. Peygamberler doğru sözlü insanlardır. Eğer bir insan doğru sözlü olmaz ise diğer insanlar onun getirdiği haberlere inanmazlar. Bu sebeple peygamberler asla yalan söylememişlerdir. Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce de peygamber seçildikten sonra da, yani hem peygamber olmadan önce hem de peygamber seçildikten sonra insanlara yalan söylememiştir. Bu özelliği onu sözüne güvenilir bir insan yapmıştır. Dinin yayılmasında da bu özelliği etkili olmuş ve kısa zamanda pek çok kimse Müslüman olmuştur. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim, güvenilir olmak, emanet. Demek ki emanet sıfatı aklınıza gelince burada güvenilir olmak ile pekiştireceksiniz ki ikisini birleştirebilirsiniz. Yani emanet sıfatı güvenilir olmakla alakalı. Peygamberlerin en önemli özelliklerinden birisi de emanet, güvenilir olmak demektir. Peygamberler her zaman ve her yerde güvenilir olup arkadaşlar kutsal görevlerini yerine getirirken bu şekilde emanete uygun davranmışlardır. Hem insanların emanetlerini hem de Allah Celle Celaluhu'nun emaneti olan mesajları hakkıyla korumuşlar ve insanlara eksiksiz bir şekilde ulaştırmışlardır. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz peygamber olmadan önce de güvenilir olmasıyla tanınmış ve bu özelliği de Mekkeli müşrikler ona bu özelliği sayesinde Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed, Muhammedül Emin ismini vermişlerdi arkadaşlar. Mekkeli müşrikler. Bakın inanmıyorlar ama inanmasalar bile, İslam dinine mensup olmasalar bile Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Muhammedül Emin diyorlar. Hem peygamber olduktan sonra da peygamber olmadan önce dahi, yani İslamiyet gelmeden önce dahi ona Muhammedül Emin lakabını vermişlerdi. Güvenilir Muhammed ismini vermişlerdi. Yine İslam dini 610 yılında ilk vahiy ile birlikte nazil olduktan sonra da müşrikler yine İslam dinine mensup olmasalar da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed olduğuna şahitlik ediyorlardı ve buna inanıyorlardı. Sevgili gençler, akıllı ve zeki olmak deyince aklınıza fetanet gelecek. Akıllı ve zeki olan peygamberler Allah'tan aldıkları mesajları anlamış ve insanlara en güzel şekilde anlatmışlardır. Demek ki fetanet sıfatı akıllı ve zeki olmasıyla alakalıdır. Peygamberler kendilerine sorulan sorulara zekice cevap vermişler ve getirdikleri çözümler ile insanların doğru yolu bulmalarına yardımcı olmuşlardır arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, fetanet deyince akıllı ve zeki olmak aklınıza gelecek. Yine arkadaşlar bir diğer sıfatı peygamberimizin ismet, yani günah işlemekten korunmuş olmak, günahlardan arınmış olmak. İsmet Yüce Allah'ın peygamberlerini gizli ve açık her türlü arkadaşlar günahtan korunması demektir. Peygamberler de bizim gibi bir insandır arkadaşlar. İnsanlara örnek olma sorumluluğunu taşıyan peygamberler bu konuda çok dikkatli davranmışlar. Hatalardan ve günahlardan korunabilmek için Allah'tan daima yardım istemişlerdir. Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, Allah'tan aldığı mesajları olduğu gibi insanlara bildirmek tebliğdir. Peygamberlerin gönderiliş gayelerinden biri de tebliğdir. Tebliğ ne demek arkadaşlar? Tebliğ, ulaştırma, duyurma anlamlarına gelir. Terim olarak ise peygamberlerin Allah Celle Celaluhu'dan aldıkları vahyi eksiksiz olarak insanlara duyurmasıdır. Terim anlamı da bu. Yani peygamberlerin Allah'tan aldığı vahyi eksiksiz olarak insanlara duyurmasına tebliğ denir. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim. Yüce Allah peygamberlerin asıl görevinin tebliğ olduğunu Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle bildirmektedir. Allah buyuruyor ki, peygamberin üzerine düşen ancak tebliğdir. Allah sizin açıkladığınızı da gizlediğinizi de bilir. Evet arkadaşlar, peygamberlerin peygamberliklerini ispat etmek için Allah'ın izni ve yardımıyla yaptıkları olağanüstü olaylar vardır. İnsanların benzerini yapmaktan aciz kaldığı, alışılagelmiş şeylere aykırı olarak olağanüstü olaylara ne denirmiş arkadaşlar? Bakın, olağanüstü olaylara mucize denir. Mucize karşıdakini aciz bırakır arkadaşlar. Evet.
Mucize ile hem peygamberliği ispat etmek hem de inkarcıların imanına vesile olmak hedeflenir. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim, Hz. Musa Aleyhisselam'ın hayatından mucize örneği verecek olursak, Hz. Musa asasıyla Allah'ın izniyle denizi ikiye yarmıştı. Bunun üzerine Musa'ya asan ile denize vur diye vahyettik. Deniz derhal yarıldı, her parçası koca bir dağ gibiydi. Allah böyle buyuruyor arkadaşlar. Sevgili gençler, Hz. Yunus Aleyhisselam'ın hayatından mucize örneği verecek olursak, Hz. Yunus Aleyhisselam balığın karnında yaşayabilmişti değil mi arkadaşlar? Allah'ın izniyle. Yine Allah buyuruyor ki böylece Yunus kendini kınayıp dururken balık onu yuttu. Eğer Allah'ı tesbih edenlerden olmasaydı, yani Allah'ı zikretmeseydi arkadaşlar, tekrar diriltilecek güne kadar balığın karnında kalacaktı. Halsiz bir haldeyken kendisini sahile çıkardık. Arkadaşlar biliyor musunuz? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Demek ki son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük mucizesi neymiş arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'miş. Evet arkadaşlar, sevgili gençler, bakın bu mucize indirildiği günden kıyamete kadar değiştirilmeden ve etkisini kaybetmeden devam edecektir. Yani Kur'an-ı Kerim'den bahsediyor. Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar korunacaktır. Arkadaşlar, taklit etmek ile örnek almanın farkı nedir? Biraz düşünün arkadaşlar. Taklit etmek ile örnek almanın farkı nedir? Şimdi sevgili gençler, peygamberler insanlar için en güzel örnektir. Bakalım. Yüce Allah peygamberleri insanlara örnek olmaları için göndermiştir. Demek ki peygamberlerin geliş amacı nedir? İnsanlara örnek olsunlar diye, insanları doğru yola göstersinler diye. Onlar Yüce Allah'ın emir ve yasaklarını eksiksiz bir şekilde uygulayarak insanlara örnek olmuşlardır. Sevgili gençler, Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin hayatlarından örnekler verilir kıssalar halinde. Yüce Allah bu örneklerle bizlere iyi insan olmamız için yol gösterir. Sevgili gençler, her peygamberin bütün kişiliğiyle örnek bir şahsiyet olmasının yanı sıra Kur'an-ı Kerim'de öne çıkartılan üstün bir özelliği vardır. Örneğin, Hz. Eyüp aleyhisselam sabrıyla tanınmış bir peygamberdir. Onun hayatını öğrendiğimizde sabırlı olmanın önemini de fark ederiz. Hz. Yusuf aleyhisselam iffeti ve güzel ahlakıyla bizlere örnek olmuştur. Kötülüğe iyilikle karşılık vermeyi de ve affedebilmeyi de ondan öğreniriz. Sevgili gençler, Hz. Peygamber'in hayatında da bizler için örnek davranışlar vardır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zorluklara karşı gösterdiği sabır, azim ve kararlılık, ailesine, dostlarına ve mazlumlara karşı olan merhameti, haksızlığa ve adaletsizliğe karşı oluşu gibi daha birçok güzel davranışları onun hayatında görebiliriz. Sorumlu olduğumuz konuların söylenmediği bir sınava girseniz ve düşük not alsanız tepkiniz nasıl olurdu? Sevgili gençler, bir yazılıya gireceksiniz. Sorumlu olduğunuz konular belli ama size söylenmeyen bir soru çıktı. Kendinizi nasıl hissedersiniz arkadaşlar? Ve bu soru neticesinde düşük not alırsanız, başarısız olursanız tepkiniz nasıl olur? Kendinizi nasıl hissedersiniz? Bir düşünün arkadaşlar. Arkadaşlar, vahiy ve vahyin gönderiliş amacı. Evet, sevgili öğrencilerim, kıymetli arkadaşlar. Vahiy. Vahiy sözlük anlamı gizli konuşma, gizli ve süratli olarak bildirme, gönderme, işaret gibi anlamlara gelir. Terim anlamı peygamberler aracılığıyla insanlara nelere uyup nelerden sakınılması gerektiğini bildiren ilahi bilgi ve bu bilginin gönderiliş tarzıdır. Vahiy insanlar için rahmettir, rehberdir, şifadır, delildir, açıklamadır. Yolu aydınlatan bir ışıktır. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim. Cahiliye döneminde insanlar arasında kötü davranışlar yaygınlaşmıştı. İnsanlar arasında adaletsizlik, haksızlık, hırsızlık gibi fahiş suçlar çokça işlenir olmuştu. Vahiy bu toplumu değiştirmiş ve güzelleştirmiştir. Vahiy insanlar güçlü, zayıf, zengin, fakir ayrımı yapmadan birbirleriyle dost olabilmiş vahiy sayesinde sevgi ve saygıya dayalı bir birliktelik oluşmuştur. Arkadaşlar, peygamberlerin ilahi vahyi insanlara ulaştırırken yaşadıkları zorluklar hakkında neler biliyorsunuz? Mesela Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilahi vahyi insanlara ulaştırırken ne gibi zorluklar yaşamıştır? Bunu bir düşünelim arkadaşlar.
Evet, ilahi kitaplar konusunu da bir sonraki videomuzda göreceğiz ve birinci ünite Peygamber ve ilahi kitap inancı ünitesini tamamlayacağız arkadaşlar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.